Bu ama Hasan Bey o bilincin yaratıcının oraya bıraktığını iddia ediyor.
Sayın seyirciler, doğanın tabii ki hiçbir gücü yoktur. Taş, toprak, hava ne yapabilir? Zaten doğanın kendisi yaratılmıştır. Doğanın, yani e, tabiatın bu canlı varlıkları, bu canlılardaki komplekslikleri yaratması, mesela bir gözü yaratması, haşa, bir canlıya e, yeni bir özellikler kazandırması son derece saçma, gülünç bir iddiadır. yirmi birinci yüzyılda bakın, saçı sakalı birbirine karışmış koskoca insanların böyle bir pagan dinine inanmaları aslında Allah'ın çok büyük bir mucizesidir. İnşallah, bakın e, size garanti ediyoruz, İnşallah çok yakın bir zamanda üç beş sene içerisinde Darwinizm tamamıyla tarihe karışmış olacak. Hatta ileride insanlar, bir zaman insanlar nasıl böyle saçma sapan bir teoriye, böyle saçma sapan bir iddiaya inandılar diye gülecekler. Tesadüfen ne olabilir? Tesadüf ancak karmaşa, bozgun meydana getirebilir. Mesela bir gram D N A molekülünün içinde iki yüz trilyon kitaba eşdeğer bilgi var. Bu nasıl tesadüfen olabilir? Bir tek kelime, bir tek harf bile tesadüfen olamazken bir gram molekülün içerisinde Allah iki yüz trilyon kitap, e, yeryüzü, dünya tarihi boyunca yazılmış kitapların on binlerce kat fazlasını yerleştirmiştir. Mesela yarasaların sonar sistemleri vardır, insanın gözü vardır, akciğerler, müthiş inanılmaz organlar, beyin. Mesela her insan beyni saniyede bir katrilyon sinyal göndermektedir. İnsanın bütün e, fonksiyonlarını kontrol etmektedir. Bizim üstelik farkında olmaksızın, örneğin kan dolaşımımız, kalbimizin ne kadar attığı, akciğerimizdeki solunum sayısı, hücrelere gidecek kan miktarı, hormonlar, e, vücudumuzdaki elektrolitlerin miktarı katrilyonlarca reaksiyonla kontrol etmektedir. Yani nereye baksanız kusursuz bir yaratılış vardır. iki yüz elli üç yüz milyar galaksi içlerinde her birinin iki yüz elli üç yüz milyar yıldız olan bunlar çok büyük bir nizam için, intizam içinde hareket etmektedirler. Atoma bakıyorsunuz aynı şekilde. E, saniyede bin kilometre ile yüz bin kilometre arasında hareket eden elektronlar yedi kat, e, katman üzerinde hareket ediyorlar. En ufak bir çarpışma yok. Hücre, e, atomun çekirdeğine bakıyorsunuz, protonlar var. Artı yüklü, birbirlerini itmeleri gerekirken hiçbir ayrılmadan duruyorlar. Yeryüzünde neyi neye çarpıştırırsanız atoma en ufak bir zarar meydana gelmiyor. Bir insan ölse bile atomlar bir nizam ve intizam içerisinde devam ediyorlar dönmeye. Elbette bunun bir yaratıcısı var. İnsan aklı, bilim, mantık bunu emrediyor.